Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle dudak dolgunlaştıran bu, yani dudak dolgunlaştırdığı iddia edilen bu lip bubbly'leri deneyeceğiz birlikte. Bilen bilir, benim böyle dudak dolgunlaştırmaya şu sıralar acayip takılmış durumdayım. Ve bu rujların estetiksiz dudak dolgunlaştırdığı söyleniyor. Ben her ihtimale karşı her rengini aldım. Çünkü bunlar likit mat rujlar ve renkten renge şey değişebiliyor. Ne diyor? Formülasyon değişebiliyor ve atıyorum pembe rengi dudak gerçekten dolgunlaştırırken kahverengi rengi var şu an elimde. O dolgunlaştırmayabiliyor. Hepsini tek tek deneyeceğiz. Ben böyle kırmızıdan başlamak istiyorum öncelikle. Kırmızı için bir dudağımı çerçeveleyeyim. Bu arada kırmızı ruj nasıl sürülür videomun linkini de şuraya bir yere bırakacağım. Çok dışarıdan çizmedim ki hani şişirip şişirmediğini anlayalım diye ruju. Bu böyle biraz tuhaf olmuş. Şöyle göstereyim, görünecek mi bilmiyorum ama içinde. Evet, bunun böyle seveni de çok, sevmeyeni de çok. Dudağa yara falan yaptığını da söyleyenler var. Bunları internetten böyle telefonla da siparişle alabiliyorsunuz sanırım. Bekliyorum şu an. Ama hiç böyle yanma hissi bile yok. Bir iki dakika bekleyelim. Sanki görüyor musun? Hiçbir şey olmuyor. Hatta olduğundan küçük gözüküyor şu an zaten. Yani sürdükten sonra hemen dolgunlaştırdığı, yani en azından 1 dakika falandır, 2 dakika ya da 10 dakika ya da 1 saat sonra bir anda dolgunlaştıracak hali yok. Bu arada bana şöyle de bir çanta yollamışlar. İçine hepsi girebiliyor yani. Kullanılır. Çanta yani sonuçta.
Ne kadar aldınız?
Ay, fiyatlarını hatırlamıyorum ya. Bakalım hemen. Hemen bakalım. Hemen girip bakalım. Ay, şu an yanıyor. Vallahi yanıyor şu an. Azıcık bir şey geldi. 24 saat kalıcı. Likit mat ruj. Acısız dudak dolgunlaştırma. Dolgunlaştırıcı etkili. Aynı gün kargo falan filan. Reklam gibi de olmasın. Şimdi söylüyorum. 2, 4, 5 rengi 129 TL'ymiş. Dörtlüsü 109 TL. İndirim varmış. Makyaj çantası varmış. Ne kadar sürede? Tanesi de 39 galiba. Özelliklerine bakalım. Anında dolgunluk verir. Düzenli kullanımda 4 kata kadar dolgunlaştırır diyor. Wax varmış içinde. Çatlakları kapatıyormuş. Pürüzsüz görünüm Bence bu iler benim çatlaklarımı daha fazla belirginleştirdi. En trend mat renkler. Bu iddialı bir kırmızı. Kolay sürülüyor, evet. 24 saat kalıcılığını kimsenin test edeceğini zannetmiyorum. Yani hani sonuçta bir şeyler yiyip içtiğimizi düşünürsek likit mat rujlarda ne kadar kalıcı olursa olsun sonuçta yediğimiz yağlı şeylerle çözünüyorlar. Yani bekliyorum, bekliyorum, yok. Diğer renklerini deneyelim. Şimdi ben bunu sileceğim. Ama şey bak, dudağımın etrafı kızarmaya başladı. Bu kırmızı ruj bende, yani kırmızı ruju bende hiçbir şekilde dolgunlaştırma yapmadı. Bekledim, bekledim. Sadece dudaklarımın etrafı kızardı. Şimdi ben bunu sileceğim. Diğer renklerine geçelim. Koyu renklerden devam edeceğim. Evet. <laughs> Evet, şimdi bu çikolata rengine geçiyorum. Bunun için bir kalem kullanmayacağım. Bakalım bu nasıl? Yani bu da zaten çok homojen bir şekilde sürülmedi dudağa. Garip oldu. Yani kat kat sürmeye çalışırken de biraz daha kötü bir görüntü ortaya çıktı ve şu an nane aroması var. Sanki bu ruj biraz daha fazla yakıyor ama yine bir hani o psikolojik olarak yanma hissi bizde galiba böyle hani ah dudaklarım kabarıyor ve otomatikman dudaklarımızı daha dışarı çıkararak konuşmaya başlıyoruz ve hani onun haricinde bir büyütme etkisi görmedim. Zaten bu rujun aşırı koyu olduğu için sürmesi de çok zor. Homojen sürülmüyor. Bu da şişirmiyor yani maalesef. Şimdi daha açık renklerini deneyeceğim. Bunu da çıkarıyorum şimdi dudağımdan. Bir de çok ilginç bir şekilde sürdükten sonra hemen dudağımın üstü falan kızarmaya başlıyor. Belki ben de alerji bile yapacak olabilir. Ben çünkü çok hassasım zaten bu tarz şeylerde. Evet, şimdi <clears throat> bu biraz daha böyle vizon rengi gibi bir renk. İsimleri de yazmıyor ya. Ama hani pembeden biraz daha dönük bir vizon rengi diyebiliriz. Bunu süreceğim şimdi. Yani silerken dudağım kendi dolgunlaştırdı. Silerek dudak dolgunlaştırma videosu oldu biraz ama.
Evet, şimdi bu rengini sürdüm. Bekliyorum. Ama ne gelen var ne giden. Yani hiçbir şey olmuyor dudağıma. Biraz bekleyeceğim. Bir süre bekleyeceğim. Hepsinde bir hafif yanma hissi var. Kesinlikle var. Otomatikman dudaklarımı böyle dışarı çıkararak konuşmak istiyorum. Bunun da etkisiyle. Ama ya maalesef ben de şişirmiyor dudaklarım, yani şu an şişirmedi. Bu arada ben bu rujların formülasyonunu da çok beğenmedim. Böyle kurutuyor direkt dudağı. Yani hani çok uzun süre üst üste kullanırsanız, zaten likit mat rujların hepsi öyle ama sanki bu daha fazla öyle gibi. Böyle hemen yol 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 ve yarık yarık olmaya başladı dudağım. Bunda da bekledim ve maalesef dudağım şişmedi. Şu pembe rengini çok beğenmiştim. En son onu sakladım. İnşallah bu işe yarar. Şimdi sileyim bunu da. Evet, şimdi pembe rengi, şu pembe rengini deneyeceğim. Ama artık silmekten böyle dudağımın çizgileri kayboldu. O yüzden bir kalemle dudağımın yolunu belirleyeceğim. İçine sürmüyorum. Hani belki içine sürdüğümde diğer şeyle etkileşime girip, kalemle etkileşime girip formülasyonu bozulur diye. Rengi hiç uymadı ama çok güzelmiş rengi. Benim kalemimle hiç olmadı ama olsun, zaten şu an deniyoruz. Şimdi bu biraz böyle dolgunlaştırdı gibi gözüküyor olabilir. Çünkü dışına sürdüğüm kalem ruja göre çok koyu kaldı. Biraz onun etkisiyle daha dolgun gözüküyor şu an. Benim hoşuma gitti. Ama dudağım daha henüz bununla yanmaya başlamadı. Ama bunun yani renklere göre değiştiğini söylemiştik zaten formülasyonun. Bu pembenin formülasyonu kesinlikle diğer rujlara göre çok daha iyi, çok daha güzel. Homojen dağıldı. Ama yine aynı çatlaklığı ve kuruluğu görebiliyorum dudağıma sürdükten sonra ki nemlendirdim, yağ sürdüm dudağıma, ona rağmen. Bir 5 dakika bekleyelim bakalım nasıl olacak.
Evet, bu ruj da istediğim performansı gerçekleştirmedi. Belki siz fark ediyorsunuzdur, belki bir tık sanki bu ruj bana hani bir tık daha dolgunlaştırdı. Ya da bilmiyorum, artık o kadar yanıyor ki dudaklarım şu an. Gerçekten bu ruj çok yaktı. Daha dolgun gözüküyor olabilir ya da öyle bir bana hissiyat verdi. Bir de bu rujları sürdükten sonra benim hep buralarım, şu üst dudağımın üzeri, şu kenarları ve yanları belki görüyorsunuzdur. Ben şu an ışıktan ve aynadan görebiliyorum. Çok kızardılar. Ama bu dudak benim dudağım. Zaten çerçevelenmiş dudak. Kendimizi kandırmaya gerek yok. Yani bakıyorum. Bir de şu dudaklarım içleri sürdükten sonra şuralarım böyle bir yol yol oldu ve hani belli ki içte durmayacak ve çıkacak, sadece dışında kalacak. Ben bu rujları çok sevemedim. Yani bana etki etmemiş olabilir ama hani çok seveni de var, çok öven de var. Belki hani sizde farklı <laughs> olabilir. Yani aynı etkiyi yaratmayabilir, aynı etki olmayabilir. Yani tamamen şişebilir. Ay ne diyorum ben? Dudağı nasıl şişirebilir yani? <laughs> Bu kadar insan denemiş, şiştiğini iddia edenler var sonuç olarak. Ama hani bir tane bir tane başlayın derim ben. Yani şu pembe bana o hissiyatı verdi. Bunun numarası yazmıyor. O yüzden size rengini söyleyemiyorum. Ama çok açık bir pembe. Dudağımda da görüyorsunuz. Hani aşağı yukarı çok da renk çeşidi yok. Hani gözünüze kestirebilirsiniz belki. Bu ferahlık ve nane esintisi hissi gitmedi dudaklarımdan. Bu arada beni izlemeyenler için şuraya şey bırakacağım. Doğal yöntemlerle dudak dolgunlaştırma yöntemlerimden bahsettiğim videomun linkini şuraya bir yere bırakacağım. İzlersiniz. Bu video bu kadar oldu. Yine bir hezimetle sonuçlandı. Hepinizi öpüyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğeni tıklamayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.